Evet sevgili takipçilerim. Bugün de size Urfa'nın gecesini çekeceğim. Vlogun 4. bölümüne geldik. Urfa'nın hep gündüzünü çektim. Bugün size Balıklı Gölü çevresini gece çekeceğim. Hasan Paşa Camisi'nin önünden geçiyoruz. Önce Balıklı Göl'e gidelim.
Millet yatsı namazında.
Çünkü herkes yatsı namazında, kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Bu arada size gece çekim yapacağımı söylemiştim. Şurada Çardaklı Köşk var.
Burası Çardaklı Köşk.
Burada da sıra gecesi ekibi var şu anda. Eğlence var. Ben fazla konuşmayayım. Sesi duyun. Bu arada Balıklı Göl'e gelirseniz burada el sanatlarının yeri var. Burada bir gümüşçü Eyüp abi var. İstediğiniz her şeyi bulup özel tasarımda yaptırabiliyorsunuz.
Aynı zamanda öğretim görevlisi zaten.
Üniversitede de öğretim görevlisi bu arada Eyüp abi.
Sahaflar pasajın içinde sahaflar.
Suyun temizlensin diye arı fırçası var.
Geriden.
Ya bak neden bu oteli şey. Mağaradan tamamen altında.
Bu El Ruha Oteli de tamamen eski ev ve burada bir eski dağın içine oyularak yapılan bir otel.
Mağaraların içinde.
Gece geldiğim için buralar kapalı. Bunun ortasında da böyle ortada havuz var. Burada da hediyelik eşyalar satılıyor. Buluntu Hoca'nın dershanesi var burada. Buradaki kutsal balıklar biliyorsunuz. Çok ayrıntılı bir şey anlatmak istemiyorum size. Zaten siz her zaman televizyondan duyuyorsunuz. Ben sadece burada size buranın geceliğini göstermek istiyorum. Güzelliğini göstermek istiyorum. Kendi gözümle gezdiğim yerleri göstermek istiyorum.
O arkadan girdik. Güzel sanatlar, el sanatları yerini gezdik. Buradan geçtik. Şuradan şöyle dönüyoruz U şeklinde. Bu arada çıkışa gitmeyeceğiz. Anzilha tarafına geçeceğiz. Bu Hazreti İbrahim'in atıldığı makam, Anzilha'nın atıldığı taraf o taraf. Anzilha'nın da düştüğü rivayetteki yer burası. Buradan da kalenin etekleri oluyor. Mancırı'dan attıkları yer biliyorsunuz, söylemişlerdir. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur zaten. Anlatmama gerek yok. Kalenin iki sütunu. Şimdi şu tarafa geçeceğim.
Tabii bugün Kasım'ın 1'i. Artık yavaş yavaş buralar hafif soğumaya başladı. Tam böyle güzel mevsim, yazın sıcağında buraya gelinmiyor maalesef. Onun için çok kalabalık değil. Eğer Haziran, Temmuz veya Ağustos ayı olsaydı bugün buralarda adım atamazdık.
Okey de zaten evde bilmem kaç kişi getirmişler. Kaç kişiydik anneanne o gün?
Buradan alınmaz. Heh, buradan al. Şuraya bak.
Ay kalenin iki sütun arasında ama güzel çekemiyorum. Her yerde şeyler var. Çekebildiğim kadarıyla. Gündüz şu kayıklarla şurada turluyorlar. Balıklar. Umarım bu Balıklı Göl çekiminden de memnun kalmışsınızdır. Balıklı Göl'ün gecesi de böyle.
500 lira vereceğim sana. Yok, buradan alma. Gel gel şuradan. Bak. Şuradan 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 şuradan. Tam buradan çok güzel çıkar.
Mevledi Halil Camii ibadet bittiği için kapatılmış. Buraya ancak gündüz geldiğimde çekim yaparım.
Yeni ama Mevlid Halil. Şu arkaya geçsene sen orada bir şey.
Urfa Kalesi'ni bir de buradan görün.
Bu böyle. Evet. Bilebilir.
Camiler kapalı ama ben size dergahın içine Mukaddes Mevlevi Halil Mağarası'nı göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Buranın kokusunu duymaksa mis gibi gül yağı kokuyor. Başımızı eğerek giriyoruz. Burada böyle başını eğerek arka arka çıkarsın. Edep ve saygı için.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şurada bizim Urfa'nın geleneği nikah salonu olur. Sadece dini nikah, dini merasimde nikahlar burada kıyılır. Bizim dini nikahlar çok özel oluyor. Belediye nikahındaki gibi şekerler yapılır, dağıtılır. Ama şimdi hala devam ediyor mu bilmiyorum. Benim nikahım da orada kıyılmıştı.
Buralar değil zaten. Buralar böyle cami avlusu.
Evet. 1 Kasım'da yaptığım 4. çekimim Balıklıgöl oldu. Benim çok içime sinen bir vlog oldu. Ben hiç gece çekeceğimi düşünmemiştim ama gece çekersem gündüz herkes gördü. Biraz da gecesini görsün istedim insanların. Ben çok memnun kaldım. Umarım siz de kanalıma seyrederken memnun kalırsınız. Eğer bir sürçülisan ettikse affola. Altına istediğiniz yorumu yazar mısınız? Yani ne istiyorsunuz? Nasıl gidiyor? Beğeniyor musunuz? Yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir çekimde görüşmek üzere. O çarşının çekimini yapmıştım.
Eşya meşya satılıyor. Orada. Onun yanında.